Evet, merhabalar. Eğitim ve kişisel gelişim üzerine bir kanal yürütüyoruz. Sizlere hem LGS, hem YKS, hem KPSS, hem ALES, hem de kişisel gelişim üzerine sürekli yeni içerikler üretiyoruz. ALES üzerine neredeyse hiç içerik yapmadığımızı fark ettik. Ben de ALES'e hazırlanmak üzereyim. ALES'e hazırlanmak istiyorum. Önümüzdeki 2 ay boyunca ALES'e hazırlanacağım ve bunu bir içerik haline dönüştürmeye karar verdim. Eğer sizler de bana katılırsanız 2 ayda ALES'i tamamen bitirip, ALES konularını tamamen bitirip ALES'e beraber girelim istiyorum. Şimdi sizlere bir ALES programı açıklayacağım. Evet, ALES'e beraber hazırlanacağız. ALES ile alakalı her hafta yeni bir program paylaşacağım. Her programda bir haftalık çalışma programı yer alacak. Hep beraber ALES'i 2 ayda bitirmeye çalışacağız. Programı açıklamaya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tavsiyeleriniz varsa, hedefleriniz varsa hedeflerinizi ve tavsiyelerinizi yorumlarda belirtiniz lütfen. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilk başta bir sınavdan bahsedeyim. Sınav 150 dakikadan oluşuyor. Önümüzdeki sınav tarihi 21.11.2021 tarihinde olacak. Başvuru tarihleri ise 06.10.2021 ve 14.10.2021 tarihleri arasında olacak. Bu videoyu çekme tarihim ise 15.09.2021. Yani yaklaşık önümüzde pazartesiden itibaren 2 ay var sınava kadar. Biz bu 2 ayda ALES'i bütün konularıyla bitirmeyi istiyoruz. Bir ay matematiğe, bir ay ise Türkçe'ye odaklanacağız. Tabii ki matematiği bitirdikten sonra matematiğe bir daha bakmayacağız diye bir şey yok. İkisini hep beraber götüreceğiz ama ilk bir ay matematiğe ayıracağız. Sonraki bir ay ise Türkçe'ye ayıracağız. Hedefimiz ise 85 ve üstü puan olacak. Ben sayısaldan hazırlanıyorum. Sayısalcılar için matematik önde olsun, sözelciler ise Türkçe önde başlayabilir. Hedefimiz 85 üstü dediğim gibi. Birinci haftamızda ise matematikle başlıyoruz. Dediğim gibi birinci haftamızda pazartesi sayı kümeleri ve temel kavramlar, tek çift sayılar ve ardışık sayıları pazartesi günü bitiriyoruz. Zaten bunu ilkokuldan beri gördüğümüz bir konu. Yani bir günde bu konu bitebilir. Üzerine de çok güzel soru çözebiliriz aslında. Salı günü ise faktöriyel artı soru çözeceğiz. Faktöriyel kavramının ne olduğunu öğreneceğiz. Faktöriyel üzerine çalışacağız ve sonrasında ise sorumuzu çözeceğiz.
Tabii bu soru çözümleri 5 tane, 10 tane, 1 test, 2 test şeklinde değil, en az 100 tane, 200 tane şeklinde olacaktır. ALES 2021'i 85 üstü puanla kapatmak istiyorsak bayağı bir mesai harcamalıyız aslında. ALES'e daha uzun süreli hazırlananlar için de daha sonra bir video gelecek. Ancak şu anda önümüzdeki sınava 2 ay var. 2 ayda ALES'in tamamını bitirmeyi hedefliyoruz biz. ALES'in tamamını bitirip sınavdan 85 üstü bir puan alıp yüksek lisans, doktora gibi birçok imkanı gözden geçirmek istiyoruz. Evet, pazartesi ve salı gününü anlattım. Çarşamba gününe gelelim. Çarşamba günümüz ise basamak kavramı ve harfli ifadelerde 4 işlem şeklinde bir konu var. Tabii bunun nasıl hazırlanacağız acaba? Nasıl hazırlanacağımızı da anlatayım size. İnternetten ben şu şekilde hazırlanacağım. İnternetten konu anlatım videoları izleyeceğim. Bunları defterime not alacağım. Tabii ki de matematik çalışırken yazarak çalış. Bu çok önemli arkadaşlar. Matematik çalışırken yazarak çalışmak çok önemli. Faydalandığım kanallar mevcut. Faydalandığım kanalları en önemli örneklerden bir tanesi de Benim Hocam kanalından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan yararlanmayı düşünüyorum. Benim Hocam kanalında ALES Matematiğin bir video serisi var. Oradan ilerlemeyi düşünüyorum. Matematiği çalışırken video izleyeceğim. Video izlerken tabii ki hepsini not alacağım. Ondan sonra hoca ile beraber çözdüğü soruları çözmeye çalışacağım. Soruları da not alacağım. Ondan sonrasında ise soru kaynağımdan o konunun sorularını çözeceğim. Ne demiştik? Çarşambayı anlattım, salıyı anlattım, pazartesiyi anlattım. Bir sonraki günümüz ise Perşembe. Yine Perşembe'de bölünebilme kuralları ve bölme üzerine çalışacağım. Ondan sonra da kaynağımdan soru çözeceğim. Gelelim Cuma gününe. Cuma günü büyük bir konu var. EBOB EKOK konusu. EBOB EKOK konusunda ben bir günde bitirebilmeyi düşünüyorum. Ancak tabii ki bir güne sığmaz diyorsanız bunu cumartesiye de aktarabilirsiniz. Rasyonel sayıları da küçük bir konu olduğu için cumartesi günü hem EBOB EKOK'a hem de rasyonel sayılara bakabilirsiniz. Cuma günü EBOB EKOK artı soru düşünüyorum ben. Kaynağımdan soru çözmeyi düşünüyorum EBOB EKOK'u çalıştıktan sonra. Cumartesi gününe gelelim. Cumartesi günümüzde birazcık rahatlıyoruz. Rasyonel sayılar artı soru çözümü. Rasyonel sayılar sayısal mantığı için çok da zor bir konu olmasa gerek. Rasyonel sayılar artı soru çözümü cumartesi günü için bize yeterli olacaktır. Pazar günü ise Haftanın son gününe geldik. Birinci derece denklemler ve çarpanlara ayırma şeklinde. Birinci derece denklemler konusu çok uzun olmasa da çarpanlara ayırma konusu uzun sayılabilir. Ondan sonra ise soru çözümü gerçekleşecek. Eğer yine de birinci derece denklemler ve çarpanlara ayırma uzun geliyorsa size rasyonel sayılar, yani cumartesi ile pazar gününü de bağlayabilirsiniz. Rasyonel sayılardan sonra birinci derece denklemleri de bitirirsiniz. Pazar günü sadece çarpanlara ayırma ve soru kalmış olur. Dediğim gibi ales 2021 2 ay sonra son sınavını yapıyor. 2 ay sonra 2021'in son ales sınavı var. Sınav tarihi 21.11.2021. Başvuru tarihleri ise 6.10.2021 ve 14.10.2021 tarihleri arasında. Geç başvuru ise 21.10.2021 tarihinde gerçekleşecek. Sonuç tarihi ise, sonuçlar ne zaman açıklanacak hemen söylüyorum. Sonuçlar 16.12.2021 tarihinde açıklanacak arkadaşlar. Bu programın fotoğrafını açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. 2 ayda ALES'i bitirmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Bir ay matematik, bir ay Türkçe olmak üzere 2 ayda ALES'i bitirebilmeyi hedefliyoruz. Haftalık programlar her hafta gelecek. Her hafta yüklemeye çalışacağım. Hep beraber 2 ayda ALES'i bitirip başarılı sonuçlar almaya çalışacağız. Benim hedefim 85 ve üstü. Sizlerin de hedefinin en az 85 olmasını istiyorum. 85 ve üstüne gayet güzel bir sonuç alabiliriz arkadaşlar. Sakın ola, sakın ola bu ilk konuları es geçmeyin. Çünkü bu ilk konular da çok önemli. Nedenine gelecek olursak bu ilk konulardan, bu ilk hafta verdiğim konulardan bile bir sürü soru karşımıza çıkıyor. Her sene bir sürü soru karşımıza çıkıyor. Temel kavramlardan, sayı kümelerinden, basamak kavramından, tek çift sayılardan bir sürü soru karşımıza çıkıyor. Minimum 5-7 soru sadece pazartesi günü çalışacağımız, konulardan karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani faktöriyelden yine minimum 0 ile 2 soru arasında karşımıza çıkıyor. Basamak kavramından, yine sayı kümelerinden, temel kavramlardan bahsetmiştim. Basamak kavramı da onlara dahil 5-7 soru bu 3 gün içerisinde dahil oluyor arkadaşlar. Harfli ifadeler 4 işlem, basamak kavramı, faktöriyel, sayı kümeleri, temel kavramlar, tek çift sayılar. Sadece bu 3 günde minimum 5-7 soru karşımıza çıkıyor. Bölme bölünebilmeden yine minimum bir soru geliyor arkadaşlar.
Bir soru karşımıza çıkıyor bölme bölünebilmeden. EBOB EKOK'tan yine çok çok önemli bir konu. Yine minimum bir soru karşımıza çıkıyor. Rasyonel sayılar ve birinci derece denklemlere bakacak olursak rasyonel sayılardan yine bir soru karşımıza çıkıyor. Birinci derece denklemler ve çarpanlara ayırmadan, yani özdeşlikler ve çarpanlara ayırmadan yine iki soruya kadar karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Yani sadece ilk haftadan arkadaşlar 7, 8, 9, 10, 12 soru sadece birinci hafta matematikten 10, 12 soru, belki de daha fazla, birinci hafta matematikten 10-12 soru karşımıza çıkacak arkadaşlar. Böyle bir olasılık her zaman mevcut. 10-12 soru karşımıza çıkabilir. Dediğim gibi hedefimiz 85 puan. Yazarak çalışıyoruz. Sonuçlar aralığın 16'sında açıklanıyor. 2 ayda matematiği bitiriyoruz. Birinci haftanın programı bu şekilde. Pazartesiden pazara kadar birinci haftanın programı bu şekilde. Her hafta elimden geldiğince sizlere program hazırlayacağım. Her hafta beni takip edin. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın. Her hafta sizlere yeni bir programla geleceğim arkadaşlar. 2 ayda ALES'i bitireceğiz beraber. Bir ay matematik, bir ay Türkçe olmak üzere. Hedefimiz 85 ve üstü. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle matematikte yazarak çalışma çok önemlidir. Sınav tarihini tekrarlıyorum. 21.11.2021, başvuru tarihleri ise 06.10.2021 ve 14.10.2021 arasında. Geç başvuru ise hemen söylüyorum. Geç başvurumuz 21.10.2021'de. Sınav tarihi 21.11.2020, 2021. Geç başvuru 21.10.2021. Buraya da yazayım. Geç başvuru tarihi 21.10.2021. Evet, geç başvuru tarihimiz 21.10.2021 tarihinde. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer hala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Tavsiye ve hedeflerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.